ODTÜ videosu çektim, evet. Güzel olmuş değil mi?
Harika olmuş.
Ha?
Harika olmuş.
Eyvallah.
Tadında çok iyi.
Teşekkür ederim, sağ olasın. <laughs> Oğlum şu çocuk da benimle geldi. <laughs> Ben de bir şey demedim. Dedim lan pazar pazar çocuk gene benimle geliyor. Geldi. Ama babası kanal sahibi yani. O, o kadar öyle bir adam. Onun için bir şey demedim. Gelsin dedim. Aramızı iyi tutmamız <laughs> lazım. Babası kanal. He, değil mi? Kanal sahibi babam dedi. Dedim o zaman parası çoktur bunun. Siz ne yaptınız? He? İyi misiniz? He? Oğlum sessiz kalıyorsunuz ya. Bak burada soruyu size soruyorum. Hani siz cevap vereceksiniz ya buna. Anla, anlayabiliyorsunuz değil mi bunu? He? Ulan bu soru bana soruldu. Cevap vermeliyim. He? Burada düşünecek bir şey yok çocuklar. <laughs> İyiyseniz iyiyim diyeceksiniz. İyi değilseniz ya hocam ben iyi değilim. Şöyle bir şey oldu diyeceksiniz. O, o, o. Biraz biraz konuşkan olun. Onları kaldırın. <clears throat> Veli toplantısı yaptık. Güzeldi. Geldi velileriniz. Hepsi çok iyi insanlar. Tanıştığıma hepsiyle çok mutlu oldum. Bir kere daha tanıştığıma. Ben anlatırım. Yani ben açık söyleyeyim. Ben size zaten garantisini verdim. Buraya geldiğimiz sürece ders anlatacağım ben. İki kişi geldik hocam. Sınıfın yüzde yetmiş dokuzu boş. Sınıfın yüzde yetmiş dokuzu gelmemiş. Ders yapmayalım mı? Hayır tabii ki de gelmişsin sen. Niye geldin o zaman? Değil mi? Ders yapacağım yani. Hiç kaçarı yok. Kusura bakmayın. Artık arkadaşlarınızdan gelenlerden defter mefter alırsınız. Bir kontrol edersiniz. Olmadı. Biraz daha çalışırsınız. Olmadı biraz daha çalışırsınız. Biraz daha, biraz daha, biraz daha yetişirsiniz bize. Evet. Dedikten sonra bomba gibi bir haftaya başlıyoruz. Canavar gibi bir haftaya başlıyoruz ve yeni konuyla başlıyoruz. Oo, yeni konu, yeni şans. Bundan önceki konuları tam olarak öğrenemediyseniz bu konuyu tam öğrenin de arkadaşlarınızla aranızdaki farkı bir miktar kapatın diyerek manyetizmaya başlıyorum. Bebişim burası çıkıyor mu?
Yok hocam, biraz daha sağ. Evet, orası çıkıyor.
Şimdi sevgili kardeşlerim, bu arada şunu söyleyeceğim. E, manyetizmayı önce onuncu sınıfta işlediğiniz manyetizma bölümünü tekrar ettikten sonra on birinci sınıf manyetizmasına geçeceğiz. E, bu şekilde bir ilerleyişimiz olacak sevgili arkadaşlar. Şimdi e, manyetizma ile ilgili e, önce mıknatıslık ne demek, onunla ilgili bir e, konuşalım. Mıknatısın ne demek olduğunu bilen var mı? Hocam böyle çubuk gibi bir şey, bir de U olanlar var. Heh? Var mı? Mıknatısın ne olduğunu bilen var mı? Buna halk arasında mıklantıs derler. Bazen mıhlantıs diyorlar. Yanlış söylüyorlar ama olsun. Biz neyi kastettiklerini anlıyoruz. Mıknatıs. Ne demek sizce? İlginç bir şekilde tanımlanıyor. Evet söyle.
Manyetik taşından yapılmış iki.
Magnetit taşından yapılmış. Magnetit taşı ne?
Manyetik.
Manyetit taşı ne?
Onun ham maddesi diye biliyorum.
Ham maddesi diyebiliyorsun. Başka? Başka? Peki. E, doğru söylüyorsun. Manyetitten yapılır. Demir iki sülfat şeklinde bulunur doğada. E, şimdi sevgili arkadaşlar şöyle bir şey. E, zamanında, çok eski zamanlarda insanlar e, bazı genelde siyah e, renkli bazı taşların birbirine itme çekme kuvveti uyguladığını fark etmişler. Ve hatta rivayet odur ki e, ilk mıknatıs e, Türkiye'de, e, Ege tarafında bir yerde, hatta Manisa'da, Manisa dolaylarında bir yerde e, keşfedilmiş diye söylerler. E, hatta ilk keşfedildiği yerin isminin Magnezya diye bir yer olduğunu ifade ederler. Bunun da işte yavaş yavaş Manisa gibi e, isminin değiştiğini filan da ifade ederler. Tamam. Şimdi e, insanlar işte bu e, siyah taşa benzeyen şeyin birbirine itme çekme kuvveti uyguladığını keşfedince e, daha sonraları bunun sebepleri üzerine çalışıyorlar ve her seferinde şöyle bir durumla karşılaşıyorlar. Bu e, birbirini iten çeken taş parçalarının içeriği incelendiğinde bunların içinde ortak olarak demir bulunuyor. Genel olarak. Tamam. Ve biz sonrasındaki yaptığımız çalışmalar içerisinde, çalışmalar sırasında bu özelliği gösterebilen üç tane malzeme, üç tane madde keşfedebilmişiz. Onlar kimler?
Demir, nikel ve kobalt. Evet, aynen öyle. Ve dolayısıyla biz artık mıknatısı şöyle ifade ediyoruz. İçeriğinde ya da içerisinde demir, nikel ya da kobalt. Tabii bunların karışımları da olabilir. Bunların alaşımları da olabilir. Metal olduğu için bunlar. Bunlardan bir tanesi ya da alaşımı bulunan ve birbirine doğal olarak itme çekme kuvveti uygulayabilen cisimlere biz diyoruz ki mıknatıs. Tamam. Bu mıknatısların sevgili arkadaşlar birbirlerine uyguladığı itme çekme kuvvetinin en şiddetli olduğu yer dediğimiz noktalarına ya da bölgelerine biz mıknatısın kutbu diyoruz. Tamam. Ve bu mıknatısın aslında şimdilik böyle e, hani elle yoklama şeklinde bir tanım yapmış olayım. Bu mıknatısın etki gösterebildiği bölgeye de manyetik alan bölgesi diyoruz. Tamam. Bunu yazalım hadi beraber. Şöyle deyin. İçerisinde içerisinde demir, nikel veya kobalt bulunan ve birbirine itme, çekme kuvveti uygulayan cisimlere mıknatıs itme, çekme kuvvetinin en şiddetli olduğu, bekleyin, mıknatıs bölümlerine mıknatıs kutbu, mıknatısın etki bölgesine de manyetik alan bölgesi denir. Okul kıyafeti önemlidir. Kız.
Bundan sonra okul kıyafetiyle geleceksin. Yine iyi, bizim burada az. Oğlum çocuk, oğlum çocuğu niye elliyorsun?
Oynaşmak istiyorum.
Tövbe estağfurullah. Oğlum ben bu şartlar altında ders yapamam yani, kusura bakma. Tövbe estağfurullah. Ne yapmak istedin?
Oynaşmak.
Allah'ım ya Rabbim ya. Yapacak bir şey yok. Siz kendi aranızda halledersiniz. Bizi dahil etmeyin.
Halledeceğiz abi.
Halledin zaten. Hani mümkünse birebir halledin, tamam mı? Başkalarını dahil etmeyin olaya. Sıkıcı bir durum olabilir. Evet. Mıknatıs dediğim şey e, doğal olarak içinde demir, nikel, kobalt. E, biz bu demir, nikel ve kobalta sevgili arkadaşlar daha sonra öğreneceğiz. Ferromanyetik madde diyeceğiz. Tamam. İçinde demir, nikel, kobalt ya da bunların alaşımı ya da bunlardan belirli oranlarda yapılmış e, karışımlar bulunan ve birbirine itme çekme kuvveti uygulayabilen cisimler bizim için mıknatıs olacak. Bu mıknatısların birbirine en güçlü ittiği, çektiği yerler, bölgeler o mıknatısın kutbu olarak tanımlanacak ve e, bu mıknatıs da etrafında bir e, etki bölgesi oluşturacak. İşte o etki bölgesinde de biz manyetik alan vardır burada diye konuşacağız. Tamam. E, bir mıknatısı şöyle düşünebilirsin. İşte burası N kutbu, burası S kutbu olacak şekilde ve istisnasız sevgili arkadaşlar manyetik alan varsa, istisnasız bir mıknatıs varsa sistemde kesinlikle bahsedilen sistemde N ve S kutupları vardır. N kutbu North yani kuzey kutbu, S kutbu da South yani güney kutbu olacak şekilde düşünülür. Ve sevgili arkadaşlar, eğer bu mıknatısı derseniz ki ben bunu böleceğim arkadaş dersiniz. Elde ettiğiniz minik parçaların her ikisi yine N ve S'ye sahip olan, şöyle burası N, şurası S olacak şekilde yeni birer mıknatıstır. Bunları da bölseniz elde ettiğiniz parçalar yine N ve S'ye sahip olan birer tane mıknatıs olacaktır. N, S, N, S olacak şekilde. Bunları bölmeye devam ettiğinizde Sevgili arkadaşlar, elde ettiğiniz her küçük parça yine bir mıknatıs olacak. Elde ettiğiniz her küçük parçanın yine bir N, yine bir S kutbu olacaktır. Bizim bilimsel bilgimiz şunu söylüyor. Manyetik alan tek bir kutupla oluşturulamaz. Biz mesela elektrik alan çalıştık bundan önce. Elektrik alan dediğimiz şey artı Q yüklü bir cisimle oluşturulabiliyor. Değil mi? Tek başına artı yüklü bir cisim etrafında elektrik alan oluşturabiliyor. Tek başına eksi yüklü bir cisim etrafında elektrik alan oluşturabiliyor. Ama ama bizim bilimsel bilgimiz şunu söylüyor. Manyetik alanı oluşturmak için tek başına N kutbu bulamazsınız evrende. Manyetik alan oluşturmak için tek başına S kutbu bulamazsınız evrende. N ve S kutupları birlikte bulunmak durumundadır diyor. Ee, bir şey var, teori var manyetik monopolün e, bulunmasıyla ilgili. Ama şöyle bir ifadeydi, ben yanlış hatırlamıyorsam. Evrende manyetik tek kutup bulunabilir. Bu ama işte galaksi başına birkaç tane şeklinde bir şey var. Dolayısıyla biz e, günlük hayatta manyetik tek kutuplu bir e, sistem oluşturmayı başaramıyoruz. Öyle bir şey de yok. Öyle bir şey de olmayacak. Dolayısıyla her şekilde mıknatısın iki kutbu birden vardır diyeceksiniz. Tamam. Anlaştık mı? Var mı aklınızı karıştıran bir şey burada? Yok. Şimdi e, ne zamana kadar sizce böyle devam eder N S kutbu olmaya?
Atoma kadar.
Mıknatıslık özelliğini kaybedene.
Mesela ne zaman kaybeder sence?
Yani, e, demir, nikel ve kobalt hani ferromanyetikliğini o elektron havuzunu yarattığı muhtemelen kutup etkisini yitirdiği zaman.
Aha. Yani atom boyutlarına kadar bu iş devam eder.
Atom olur.
Tamam mı? Şimdi normalde sevgili arkadaşlar şöyle bir cümle e, söyleyeceğim. Bu cümle bizim e, tartışmasız her zaman doğru olduğunu düşündüğümüz bir cümle olacak. Şimdi bakın, e, bundan önceki elektrik alan konusuyla benzeştirerek de gideceğim bu konuyu. Elektrik alan dediğimiz şeyin e, sevgili arkadaşlar yük tarafından oluşturulduğunu biliyoruz. Artı yük ya da eksi yük ya da artı eksi yükün birlikte olduğu durumlarda bir elektrik alan e, oluştuğunu biliyoruz. Manyetik alanın oluşabilmesi için temel şart nedir biliyor musunuz? Bu sefer yük olacak ama bu yük durgun olmamalı.
Manyetik alanın biricik kaynağı, manyetik alanın yegane kaynağı, bizim bilimsel bilgimizin dayandığı ve açıklayabildiğimiz kadarıyla manyetik alanın bir tek kaynağını görebiliyoruz. O da elektrik akımı. Elektrik akımı varsa, yani yük hareketi varsa manyetik alan oluşuyor. Dolayısıyla Dolayısıyla herhangi bir şekilde bir yerde bir manyetik alandan bahsediyorsam bir yük hareketi vardır demek lazım. Bu bazen atomik boyutta bir yük hareketi olur. Bazen bizim bildiğimiz bir iletken telin içerisindeki sürüklenme şeklindeki yük hareketi olur ama bir şekilde yük hareket etmiyorsa manyetik alan oluşmaz. O zaman şunu söyleyeceğim. Manyetik alanın alanın biricik kaynağı yük hareketidir.
Hocam mıknatısta yük hareketi nasıl oluyor?
Peki mıknatısı düşünürsek, aslında şöyle bir şey var e, sevgili arkadaşlar. E, hani bu özel olarak çalışma alanına giriyor ama e, hani bu konuda özel olarak çalışanlar daha iyi bilir. Genel bir e, olay olarak şu ortaya çıkıyor. E, biz atomları incelediğimizde yeterince e, ayrı şekilde atomları incelediğimizde biz çekirdek, e, bu çekirdeğin etrafında büyük boşluklar ve boşlukların içerisinde de hareketli elektronlardan bahsederiz. Dolayısıyla işte o e, çekirdeğin etrafında dönen elektronun aslında e, bir yük hareketi olduğunu söyleyebilirim, değil mi? Bu elektron dönüyorsa elektronun hareketine ters yönlü bir elektrik akımı varmış gibi olur. İşte oradaki hareketli elektron bir manyetik alan oluşturur. Atomların büyük bir bölümünde, çok büyük bir bölümünde e, bu çekirdeğin çevresinde dönen diğer elektronların, işte orbital orbital ya da enerji seviyelerindeki farklı orbitallerdeki elektronları düşünürsen, bu elektronların oluşturduğu manyetik alan genel olarak atomun toplamına baktığınızda ya çok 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 zayıf oluyor ya da birbirini sıfır yapacak kadar farklı e, dizilimlere sahip oluyor. Demir, nikel ve kobalt bunlar içerisinde aykırı maddeler. Bunların elektronları öyle bir dizilimde dönüyorlar ki e, belirli bir grup e, demir atomunun birkaç trilyon atomdan oluşan e, orada oluşan manyetik alan bir tarafa doğru çıkıyor. Hep aynı yönlü dönüyor ya da aynı yönlü yönelime sahip manyetik alan oluşturuyor elektron hareketi. Çok yaşa. Başka bir bölgede başka bir yöne doğru. İşte bu e, özellik dolayısıyla demir, nikel ve kobaltın elektron hareketi dolayısıyla sonuç olarak bir manyetik alan oluşturabileceğini görüyoruz. Diğer atomlarda da oluşabiliyor ama diğer atomlarda çok zayıf.
Yani demir, nikel, kobaltla karşılaştırılmayacak kadar zayıf oluşuyor bu etki. Tamam. Temel olarak biz manyetik alanın bir tane kaynağı olduğunu, bu kaynağın da yük hareketi olduğunu biliyoruz. O zaman biz bilgilerimizi şöyle bir toplarsak, elektrik alan dediğiniz şey yükün olması yeterli. Herhangi bir yerde, herhangi bir şekilde ister hareketli ister hareketsiz bir yük varsa elektrik alan oluşur. Her zaman. Ama manyetik alanın oluşması için yük olması yetmiyor. Bu yükün de hareket etmesi gerekiyor. Hareketli yükler tarafından oluşturulur ya da elektrik akımı tarafından oluşturulur manyetik alan deriz biz. Tamam. İşte bu demir, nikel, kobalt dediğimiz malzemeler bu şekilde manyetik alan oluşturabildiği için mıknatıstan da çok güçlü şekilde etkilenirler. Demir, nikel, kobalt. Bakın şöyle bir şey yapayım. İfade oluşturayım. Mesela elimizde bir cisim var. Bu X cismi. Bir de Y cismi var. Y cismi. Bu X ve Y eğer birbirini itiyor dersem ve nötr olduklarını söyleyerek, bu nötr bir cisim, bu da nötr bir cisim ama bunlar birbirini itiyor. X ve Y birbirini itiyor.
Sevgili öğrenciler, teneffüs zamanı.
O zaman şunu kesinlikle söylemiş oluyorum. X ve Y ikisi de ayrı ayrı bir mıknatıs olmak zorunda. Tamam. Birbirini itiyorlar. Tabi burada birbirini itme e, ifadesi güçlü şekilde itme den bahsediyorum. Böyle çok zayıf bir şekilde etkileşim olabilir başka şekillerde. Birbirini güçlü şekilde itebiliyorlarsa X ve Y mıknatıstır derim. Tamam. Bir de şunu yazayım, ondan sonra çıkın. Şu aradaki mesafe D ise mıknatısların birbirine uyguladığı manyetik kuvvet eşittir. Manyetik sabit çarpı M bir çarpı M iki bölü D'nin karesi diye yazılır. K burada manyetik sabit, M bir ve M iki kutup şiddeti mıknatısların, D de kutuplar arasındaki ortalama mesafe diye düşünülür. Tamam. Onu gelince yazarım tekrar. Haydi teneffüse çıkın.
Hocam demir, nikel, kobalt içeren maddelerin elektronları.